Tek çift sayı sorularında arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir soru. Buna göre B çift sayı ise falan filan ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur diyor. A tane sıra. Arkadaşlar sıra sayımız varmış. Sıra sayısı A. Bir sınıfta öğrenciler sıralara ikişerli oturursa kaç öğrenci olur arkadaşlar? iki A değil mi? Her sıra iki kişi oturdu. B tane öğrenci ayakta kalıyorsa arkadaşlar o zaman iki A artı B öğrenci var. Bakın bu sınıf mevcudu. Sınıf mevcudu iki A artı B. Öğrenciler sıralara dörderli oturursa yine sınıf mevcudunu hesaplayacağım. Dörderli oturursa arkadaşlar her bir sıraya dört kişi oturdu. A sıra var, dört A kişi oturdu şu an. Bir sıra boş kalıyor. Arkadaşlar normalde şöyle düşünün. Bir sınıf mevcudu var. Her sıraya dörderli oturttuk. En sondaki sıra boş kaldı. Ne demek bu? E dört kişi eksik. Burada dörderli sıra vardı. Ben normalde orası dolu gibi düşündüm. A sıra var. Her birine dört kişi oturttum. dört A oldu. E bu dört kişi yok. O zaman dört A eksi dört. Bir de bir sırada da C tane öğrenci oturuyor. Arkadaşlar C tane öğrenci oturuyorsa ne kadar boş öğrenci kalır? Yani kaç eksik olur? Toplamda burası normalde dört öğrenciydi. C kişi oturuyorsa dört eksi C öğrenci az. Yani örnek veriyorum mesela iki, iki öğrenci oturduğunu düşünelim. C'nin iki olduğunu düşünelim. dörtten iki çık, eksi iki yapacağız. Ya da işte burada bir öğrenci oturdu. üç öğrenci eksik. O yüzden dört eksi bir. Yani ne yapıyoruz? Toplam oturan sayısını toplam sayıdan çıkarıyoruz. dört kişilik sıra her birine. Yani bu sıraya C kişi oturdu. O zaman dört eksi C öğrenci az. O zaman bunu çıkaracağız. Yani ne olacak? Eksi dört eksi C olacak. Evet, inşallah burası anlaşılmıştır. Dediğim gibi arkadaşlar burası çok önemli. Yani normalde bir sınıf var. Bu sıra sıra hepsi doluyor. Son sıraya arkadaşlar bir sıraya hiç oturan olmuyor. dört öğrenci eksik. Tamam mı? Eksi dört yani. Bir de buraya C kişi oturuyor. Yani dört eksi C kişi eksik. dört eksi C'yi de çıkarıyoruz o yüzden. Evet, şimdi arkadaşlar bu işlemi yaptığımızda dört eksi C eksi e, ne yaptık arkadaşlar? dört eksi C'ye eksi dağıttık. Eksi dört artı C oldu burası. Evet. Sonra arkadaşlar burayı bir düzenleyelim. iki A artı B eşittir dört A eksi sekiz artı C. Arkadaşlar tek çift sayı sorularında en çok yapmanız gereken şey şu. Çift sayı yerine sıfır yazın. Tek sayı yerine bir yazın. Bakın soru nasıl çıkıyor. iki A sıfır yaz yerine burası sıfırladı. Buraya sıfır yaz, sıfırladı arkadaşlar. Buraya sıfır yaz, gitti. O zaman ne oldu arkadaşlar? B eşittir C. Tamam mı? B eşittir C kalıbını gördük. B çift sayısı A arkadaşlar A'lı bir şey yok ki. O yüzden bunu direkt silebilirsin. A'lı bir şey yok. Anladın mı? Mantık bu. B tek sayıysa C tektir. Evet B C'ydi çünkü. E, C çiftse B de çifttir. E, doğru. İkisi de doğrudur arkadaşlar. Bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğlenceli hocamla kalın. Hoşçakalın.